Bütün dünyayı yok edeceğim. Arkadaşlar bu arada takılıyor benim tam bir şey oluyor. Arkadaşlar hiçbir şeye basılmıyor. Allah. Ne oluyor ben? Ne oluyor ben? Ne oluyor ben? Arkadaşlar görüyor musunuz? Zor basıyor. Zor. Bakın. Baksanıza zor basıyor arkadaşlar ya. O yüzden de video çekemeyeceğim artık Melon Sandbox videosu. Şöyle. Tamam. Bakın arkadaşlar ya. Hı. Hayır hayır, bunu almayacak. Bunu almayacak. Abi bunu almayacak. Bırak. Bas bas bas. Araba gidecek şimdi. Hı. Bas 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 bas. Hı. Şimdi şu elini alsın. <laughs> Ve nereye gitti lan? Buraya gitmiş. Arabaya ne olmuş be? Haha, bütün önüme gelen arabaları yok edeceğim. Arkadaşlar reklam da geliyor, az kaldı gelmesine. Arkadaşlar ben artık Melon Sandbox videosu çekemeyeceğim çünkü basılmıyor. <laughs> Allah. Oo arkadaşlar. Ne oldu? Kemiği kırıldı. Aa çıkıyor bak. Bakın arkadaşlar ya. Niye çıktı? Tekrar almıyor. Şimdi geçecek. Bu yapar. Araba nerede? Burada, tamam, freeze. Bu yapacak. Aha araba. Gel buraya. Hayır. Kahraman Dragon Freeze. Ben diyen yok mu? Aa. Hayır olamaz. Minicik arabam gitti. Aa. Ben lütfen gitmeyeyim. Gel buraya gel. Aa.
Bu arada arkadaşlar, bir şey de diyeceğim. Şimdi. Ya bas hadi. Bas. Bas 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 bas. Bir tane, iki tane daha staff. Oo arkadaşlar, patlama oluştu. Allah'ından bir tane şey çıkabilir. Oo, patlama oluyor. Çok büyük bir patlama oluyor. Şey çok komik. Çok komik. Balta. Balta şimdi milyonu mu öldürecek? Ne yapacak? Neyse. Oo, onu öldürdü. Arkadaşlar, bu arada İngiliz sitenin sonu varmış. YouTube'dan <laughs> öğrendim. Baltaya bak sen. Nasıl ten şey. Arkadaşlar bakın 20 watt. Oo, bam. Pumpkin. Koala. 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 Arkadaşlar bakın yeni şeyler. Yeni modlar da gelmiş. Finsorik. Lone Monster. Cybermelon. Arkadaşlar, telefon bozuldu bildiğiniz. Popülerde neler var? Onlar ya. Featured. Neymiş? Bir şey yok. Bir tek özgürlük heykeli gelmiş. Biz çıkalım. Yeni bir oyun dedim. Oynayalım gelin. Gelin oynayalım. Bu da. Av, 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 av.
Oynayalım. Hı. Hı. Oyun. Takıyor, kasıyor biraz ya. Ama ne yapmış? Bir de oynayalım. Duk. Tak. Hop. Boom. Birisi bela alıyor ya. Ölür mü ne? Şöyle oh. 5 oğlum. Protein. Protein senin gidiyor yaramaz oksijen. Damacana şişesi. Arkadaşlar bazı videosu var ya bir tane. Lan.
Geçebilirseniz çok güçlü bir kişiliğiniz var demektir.
Ağlar mısınız?
Deneyin.
Bakmayacağım ben bana ağlayacağım şimdi ya. Neyse arkadaşlar ağladınız mı? Oh, huh. Ah, huh. Şurada bak. Beni öldüren. <laughs> Gel buraya. Yakalayacağım seni. Öldüreceğim. Arkadaşlar burada bir kişiyi öldürdüğünüzde onun yaptığı şeyleri almıyorsunuz. <coughs> Bakın. Onu şimdi bunu öldürsem göstereceğim. He. Bakın almadı. İlk defa birisini öldürdüm. Çünkü hiç kimseyi öldürmemiştim. Şurada onu öldüreceğim. Hı, orada. Ben en öndeyim. 7 olmuşum. 7-3. Lan bana doğru geliyor. Lan gel buraya canavar ko. Lan gel gel. Sen. Hızladı. Hızladı. Onu öldürdüm. Gel bakalım buraya. Lan ikimiz öldük. Arkadaşlar ikimiz öldük. Oha yani. Allah Allah Allah. Allah. Ben ne kralım ya şimdiden. 04 olmuşum. Gel bakalım. Birisi. Aha. Arkadaşlar bu arada her oynadığımızda karakterimiz değişiyor. Yani karakter alamıyoruz. Alamı kendimi öldürüyordum aslında. Neyse. Gel bakalım. Hı.
Du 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 du. Du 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 du. Ba ba ba. Bölmemiş ya. Ama öldürdüm. Neyse ben bakın şimdi ne yapıyorum? Kimse görmüyorken. Şunu öldüreceğim ya. Öldüreceğim. Aa, yukarı çıkıyor. Neyse ben şimdi onu öldüreceğim. Arkadaşlar siz böyle bazı kişiler emoji cat videosu çekiyor. Siz emoji cat'in ne olduğunu biliyor musunuz? Gel lan buraya. Onun ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorum ben ne olduğunu. Biliyor musunuz siz? Şöyle. Bir böyle alıyor herhalde, bak almış. Bu. Öldü. Bak o değil. İkimiz öldük arkadaşlar. İkimiz öldük. Bakın arkadaşlar karakterim değişti. Allah. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi ben bittim. Bay bay.